Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle hayal bebeğimizin kafasını nasıl yaptığımızı paylaşacağım. Öncelikle ipimizi göstereyim. Himalaya Deluxe Bambu kullanıyorum. Doku olarak güzel masal bebekte de kullandığım ip. Evet, 6 sihirli halka içine 6 tane sık iğne ile başlıyoruz. 1 2 3 4 5 6. Her sık iğneye çift batacağız arkadaşlar burada ikinci sıramızda. Toplamda 12 tane sık iğnemiz olacak. Yukarı çıkarken bir zincirle çıkıyorum. Birleştirmeyi yaptıktan sonra buraları biliyorsunuz diye hızlı geçtim. Şöyle 1 2, evet, ikinci arttırmamız, üçüncü arttırmamız, aynı yere çift batıyoruz arkadaşlar. 1 2 1 2 1 2. Şimdi işaretleyicimizi şöyle ortamıza alalım. Hemen şöyle bir sık iğne, bir tek, bir çift yapacağız. Yanındakine çift batıyoruz. Bu sırayı böyle tamamlayarak 6 kez yapıp geleceğiz arkadaşlar. Evet, bir tek bir çift yaptık. Şimdi bu sırada iki tek bir çift yapacağız. 2 tane tek battık, bir tane çift batıyoruz. Sıra sonuna kadar 6 kez tekrarlıyoruz bunu. Sıra sonuna kadar geliyoruz. Evet, 2 tek bir çift yaptık. Sıra sonunda 24 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi 3 tek bir çift yapacağız. Yine bir zincirle yukarı çıktık. 3 tek bir çift. Yine 6 kez tekrarlıyoruz. Sıra sonunda 30 tane sık iğnemiz olacak. Evet, 3 tek bir çift yaptık, bitirdik, geldik. Şimdi 4 tane tek, bir tane çift batacağız. 4 tek, 2 3 4 bir çift. Sıra sonuna kadar 6 kez tekrarlayıp geliyoruz. Sıra sonunda 36 tane sık iğnemiz olacak. Evet arkadaşlar, 4 tek bir çift yaptık, geldik. Bu sırada 5 tek bir çift yapacaktık ama şu köşeleri düzgün dönebilmek için şöyle yapıyoruz. 2 tek arttırmayı burada yapacağız. Bir tane arttırdık. Şimdi 5 tane de bir arttırarak sıra sonuna kadar geliyoruz. Kalan son 3 ilmeğimizi de düz bir şekilde öreceğiz. Evet, şimdi 5 tek bir çift yaparak 5 defa tekrarlayacağız. 3, 4, 5. Yani arttırmalarımız şu köşelere değil de orta kısma denk gelmiş oluyor. Bu arttırma kafada daha düzgün duruyor. Saç ekiminden sonra üçgenler oluşmamış oluyor. Daha düzgün şekilde oluyor. Evet, şimdi 5 tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar tamamlayıp geliyoruz. 5 tek bir çift yaptık. Sıra sonunda bakın 3 tane tek kaldı. Onları da düz bir şekilde örüyoruz. 3 tane başlangıç noktamıza birleştirip zincirimizi çektik. Bu sırada 6 tek bir çift yapacağız. Sıra sonuna kadar 6 tek bir çift yapıp sırayı tamamlayıp gelelim. Evet, 9. sıraya geldik arkadaşlar. 6 tek bir çift bitirdik. Şimdi 2 tane tek yapıyoruz. Bir çift yapıyoruz. 2 tek, bir çift. Bu sırada 7 tek bir çift olarak tamamlayacağız. Son kalan 5 taneyi de düz bir şekilde öreceğiz. Evet, 7 tek bir çift yaptık. Sıra sonuna geldiğimizde 5 tane tek kalıyor. Onları da düz bir şekilde örüp sıranın sonuna geliyoruz. Evet, başlangıç noktamıza birleştirdik. Bu sırada şöyle ikisini birlikte almak gerekiyor birleştirirken. Şöyle bir zincir aynı battığımız noktaya batıyoruz. Evet, bakın zincirin tam uç noktasına batalım, dibine. Bu sırada yani 10. sıramızda 5x olarak başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5 tane tek yaptık. Bir çift yapıyoruz. Şimdi 8 tek bir çift, sıra sonuna kadar 8 tek bir çift yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Sonda kalan 3 taneyi de tekrar düz bir şekilde örüp sıra sonuna geliyoruz. Evet, 8 tek bir çift yaptık. Son kalan 3 tane ilmeğimizi de düz bir şekilde ördük. Şimdi 9 tek bir çift yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tek bir çift yapıp geliyoruz. Sıra sonunda 66 tane ilmeğimiz olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi arttırmalarda son sıradayız. Burada da yine zincir çektik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tek yaptık. Bir çift yapıyoruz. Bundan sonrakileri de 10 tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar geliyoruz. Son kalan 4 ilmeği de düz bir şekilde örüp arttırmalarımızı bitireceğiz. Evet arkadaşlar, 10 tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar geldik. Kalan 4 ilmeğimizi de düz bir şekilde örüyoruz. 2, 3, 4. Evet. Şimdi bu sırada artık diğer tarafa birleştirme yapmadan şöyle geçeceğiz. Artık yani şu aşağıda yaptıklarımız gibi zincir çekerek yukarı çıkmayacağız. Şu şekilde spiral bir şekilde devam edecek. Yani düz örgü yapacağız. Hiç eksiltme arttırma yapmıyoruz. Buraya işaretleyicimizi şöyle koyuyorum ben. Evet, 1, 2, toplamda 72 tane sık iğnemiz olacak. Bu 72 sık iğneyi 13 sıra yapıp geleceğiz arkadaşlar. 13 sıra yapıyoruz. Eksiltme arttırma yapmadan 13 sırayı tamamlayıp geleceğiz. Bu arada örgümüzün bu kısmını kullanacağız. Yani ters olan kısmını. Masal bebekte olduğu gibi düz değil de tersini kullanacağız. Evet, 13 sırayı tamamlayıp düz bir şekilde burada artık zincir çekmeden direkt batacağız arkadaşlar. Düz bir şekilde 72 ilmeği döne döne tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi düz olan yerimizi 13 sıra demiştim ama 12 sıra yapmışım. 12 sıra yapıp tekrar yanak arttırmalarımıza geçeceğiz. Eğer bir sıra fazla ördüyseniz, 13 yaptıysanız sökebilirsiniz ya da fark etmez, bir sıra fazla da olabilir yani. Şöyle 1, 2, 3, 4, 4 tane sık iğne yaptık başlangıç noktamızdan. Şimdi 2 tane de bir arttıracağız. 2 tek, bir çift. Bunu 4 kez tekrarlayacağız. 2 tek, bir çift, ikincisini yaptık. 2 tek, bir çift. Bunlar yanak arttırmalarımız arkadaşlar. 2 tek, bir çift.
Arada 5 tane düz yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar 2 tek bir çift 4 kez tekrarlayacağız. 2 tane tek. Evet, bir çift. 2 tek, 1, 2, bir çift. Bu ikinciyi yaptık. 2 tek, bir çift. Bu da üçüncü oldu. Şimdi dördüncüyü de yapıp sıra sonuna kadar, yani başlangıç noktamıza kadar düz bir şekilde örüp geliyoruz. Başlangıç noktamıza geldik. Şimdi arttırmadan sonra 5 sıra hiç eksiltme arttırma yapmadan düz bir şekilde yanak kısmını örüp geleceğiz arkadaşlar. 5 sıra örüyoruz. Toplamda 72 ilmeğimiz. Bir dakika. Kaç taneydi? Evet. 80 tane ilmeğimiz oluyor. 80 ilmeğimizi 5 sıra hiç eksiltme arttırma yapmadan toplamda tamamlayıp geleceğiz. Arkadaşlar şimdi yanak arttırmalarından sonra 2 sıra geçtim ben. Burada gözleri işlemem gerekiyor. 5 sırayı tamamladıktan sonra ve gözleri işlerken de şöyle biz bu kısmını kullanacağımız için bakın yanak arttırmalarımız ne tarafta? Şurada. Göz için de ayrıca bir video çekeceğim yine. Ama Masal Bebek'te işlediğim tarzda işledim. Tabi bunda biraz daha sayılar bu tarafa doğru olduğu için farklı olabilir. Eğer siz bu tarafını kullanacaksanız aynı şekilde Masal Bebek'te işlediğim şekilde yukarıdan aşağıya şu arttırmalardan sonraki 4 sırayı sayıp ondan sonra işlemeyi yapıyoruz aşağıya doğru arkadaşlar. Buradaki arttırmalarımız bitti. 5 sıra düz ördük. 5 sıra düz ördükten sonra 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4 diye 3 tane de 1, 2 tane de 1 en son toplamda 18 tane sık iğne kalana kadar keseceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle kesmeyi de göstereceğim ben size tekrar.
Buradan kullanacağız. Keserken bu yönünü çevirdim. Neden çevirdim? Çünkü artık kafamız küçüldükçe tersini kullanacağımız için çevirmemiz zorlaşır. O yüzden yani birkaç sıra daha böyle buradan örebilirsiniz. Sonra böyle çevirin çünkü kafamızı bu sefer tersine çevirmemiz zorlaşır küçüldüğü zaman. Şimdi 10 tane yapıyoruz. 5, kaç tane yaptık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aslında bu şekilde de örmenin hiçbir zararı yok. Bakın aynen sadece içten bu tarafa doğru yapıyoruz. Şimdi bir tane aslında keserken ikisini bir alıyorduk ya. Bir tane atlayalım ve şu şekilde kapatalım. Yani bir daha göstereyim. Şimdi hemen yanındakine batmıyoruz. Onun yanındakine batıyoruz ve içten değil dış tarafından batıp alıp kapatıyoruz. Burada bir kesme işlemi yapmış olduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın 10 tane yaptıktan sonra yanındakine değil, tam netleştirelim bir dakika. Evet, şöyle yanındakine, bir sonrakini dıştan batıp bunu içeriye alıyoruz bu şekilde. Bakın kesmelerimiz böyle. 10 tane de bir, 9 tane, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2'ye kadar yuvarlak dönerek kesme işlemlerimizi tamamlayacağız. Kafamız da bu şekilde bitmiş olacak. Eğer ben ters örgü istemiyorum diyorsanız bu tarafını kullanabilirsiniz. Böyle kullandığınızda da masal hayal bebekte olur. Yalnız kesmelerde bu sefer bakın 10 tane yaptık ya. Şimdi şu ön taraftan kesmemiz gerekiyor bakın. Şöyle keserken. Bunu böyle çevirdiğimiz zaman arkası da düzgün oluyor, önü de düzgün oluyor. İnşallah anlatabilmişimdir.
Yani şöyle, ben bu tarafı kullanacağım diyorsanız benim ilk yaptığım şekilde böyle. Daha sonraki yaptıklarımda bakın ben de düz örgüyü kullandım. Böyle tercih ettiler çünkü müşteriler o şekilde olsun dediler. Sizin için tekrar bir dudak videosu da hazırlayacağım. Ayrıca bu ters örgüde işlediğim göz işlemesini de sizler için tekrar yapacağım. Yani iki şekilde de yapabilirsiniz. Kafayı doldurmadan önce işliyoruz. Onu söyleyeyim. Yuvarlağı tamamlamadan işlemelerimizi yapıyoruz. Gözlerimizi işliyoruz. Ondan sonra eksiltmelerle kafamızı bitirip içini tam böyle sıkı bir şekilde dolduruyoruz. Sonra saçlarını da göstereceğim. Bu saç ipi olarak da gördüğünüz gibi etamin ipi kullandım ve daha güzel oldu. Saçlarımız daha saça benzedi. Bebek saçına daha çok güzel oldu. Onu da sizler için paylaşacağım. İlk söyleyeceklerim bu kadar. Umarım anlaşılmıştır. Beğen tuşuna basmayı, like atmayı unutmayınız. Ayrıca kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun. Sizlerle daha güzel şeyler yapabilmemiz için daha çok kişiye ulaşmamız gerekiyor. Şimdilik hoşça kalın. Sevgilerimi gönderiyorum. İyi günler diliyorum.